Bir zamanlar tavşan pembe trenin içinde, sonra kırmızı tren gelmişti ama sorun bu da herkese olarak bana sarılı olarak herkes bir arı olarak çeviri verdi. Sonra kırmızı ışıkta tren durdu. Ama yeşil tren geldi. Bana birazcık saygılı oldu. Ama hiçbir sorun gelmedi. Hapşırırken hep kolay olabilirim. Arkadaşım benim. Canım arkadaşım. Okuldan çıktığım zaman tren beni almaya geldi. Trafik tavası okula git uyandık, okula gittik, elimizi yüzümüzü yıkadık. Hemen okuldan evden çıktık. Montumuzu aldık. Hemen şapkamızı aldık. Tren onu okula götürmeye karar verdi. Sonra trene el salladılar. Bir gün de herkese bir sorun olmana izin vermedim Cara dedi. Ama onlar dedi ki Cara ve Susu onlardan balık çıkağı vermiş ama hiç bitmemiş kitap arıyorum ben. Ama.